Hoş geldin tatlım. Sen erkek, kadın, eşcinsel hiç fark etmez. Senin aklındaki kimse artık, okey? Senin aklındaki sana ne söylemek isterdi? Aradan bayağı bir zaman geçti. Hep aynı şeyleri diyoruz. Bak zaman dedim, zaman çıktı. Her şeyi zamana bırakmış. Seninle alakalı her şeyi zamana bırakmış. Bir durağındasın yani. Hiç iletişimin yoksa eğer ki bu daha çok uzayacak gibi. Okey? Kendini tamamen zamana teslim etmiş. Zaman ne gösterir? Olaylar nereye gider? Onun sürecini zamana bırakmış. Onun sürecini zamana bırakmış. Kendisini özgür zannetmiş senden gittikten sonra. Yani ben özgürleşirim, istediğimi yaparım, istediğim şeyi elde ederim, artık kimseye bağlı kalmak istemiyorum diyor. Ama bu özgürlük ona iyi gelmediği için bu tersine döndü. Yani şu aralar kendini yine de özgür hissetmiyor diyebilirim sana. Kalben, ruhen, bedenen kendini iyileştirmeye çalışıyor. Seninle alakalı. Artık bilmiyorum neler yaşadınız, ne geçmişte nelerle karşılaştı. Bir tane daha alalım. Evet. Şimdiye kadar hep sana direndim diyor. Direndim, direndim, direndim. Eğer ki bu düz çıksaydı öyle derdi. Ama bu ters çıktığına göre direnmeyi bırakmış artık. Her şeyi zamana bırakmış. Okey. Sen bilmek istiyorsundur. Hala hazırda sana duyguları var mı? Evet. Kendini tamamen kapatmış tatlım. Kendini bir kafese kapatmış. Zihin ve kalbinin arasında savaşıyor. Okey. Bu kişinin dar bir bakış açısı var. Yani ben şöyle diyebilirim ki bir insan kendini sevmiyorsa, kendi kendini sevmiyorsa sevginin anlamını, sözcüğünü bile bilemez. Bunu daima her zaman söylüyorum. Sevgi bir olmaktır.
Birbirine empati kurmaktır. Birbirinin düşmanı değil, birbirine çözüm bulmaktır. Sevgi sadece bedenen, çoğunluğun düşündüğü gibi hani bedenen sevgi zannediyoruz ya. Tabii ki o da çok önemli. Ama konuşmak, birbirine yardımcı olmak, birbirinin problemini çözmek, birbirine empati kurmak, birbirini dinlemek, anlamaya çalışmak. Okey? Yani sevgi böyle büyür. Eğer ki bir insan kendi kendine bile özgüveni eksikse, sadece sevgiyi bedende ararsa, bu sevgi değil, sevgi değil, bu şehvet. Ora, haksız mıyım? Bilmiyorum. Yorumlarda siz bana yazarsınız. Benim fikrim bu. Okey. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın.